Arkadaşlar merhaba. Ben Mardin Taştası Ali Solmuş. Buradaki taşları söküyoruz. Detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Burası 360 Taksim. Şu an İlhan Usta döşemeleri söküyor. Bunun kırılmaması için ne yapmak lazım İlhan? Biraz anlatsana. İlhan şu an çekimdeyim. Anlatsana. İlhan anlatmak istemiyor. Bu döşemenin ismi neydi? İlhan.
Granit Ali, granit.
Granit döşeme bu arkadaşlar. Kırılmasın diye keski tam dibine kadar sokuyor taşın. Öyle sökmeye çalışıyor. Eğer uca kadar koyup da kırmaya çalışırsa, yani sökmeye çalışırsa kırılır o zaman. Kırılması kaçınılmaz olur. Hatta şunu da ben size söyleyeyim. Bir tane makine geliştiriyorum. Görüyorsunuz burası da su sızdırmış biraz. Yani bundan sonra bir tane makine yapmayı düşünüyorum. Çoktandır bu aklımda var aslında. Şu derzleri hem açacak hem de altını açacak bu makine. Ve aynı zamanda enjeksiyon basacak içine. Su sızdırmaması için. Biliyorsunuz onlarca makine var derz açma makinesi ama benim yapacağım makine farklı olacak. Yani bütün döşemelere, kaplamalara tamamen deva olacak yani. Şunun gibi düşün mesela burada da bir derz var. Bu derzi açacak ve alttan da açacak bu derzi bir şekilde. Ve yeni bir derz dolgusu yapma imkanı sağlayacak size. Bakın mesela bu su sızdırıyor. Bunu açacak makine. Şuradan girecek. Bu altlara da girecek o makine ve içindeki bütün pisliği, kiri alacak. Ve yeni bir şerbet dökme imkanınız olacak. O zaman bir daha su sızdırmayacak. Gerçekten kolay değil arkadaşlar. Bakın betonuyla beraber söktü. Keskiyi buraya kadar sokmuştu İlhan. Öyle söküldü ancak. İlhan, ne diyorsun bu iş hakkında? İlhan.
Uğraştırıcı ve yorucu.
Söylesen bunu nasıl sökmeleri lazım? Anlatır mısın?
Sen anlattın ya.
Anlat yahu. Bu ikinci video. Arkadaşlar bakın bu söktüğümüz az önceki taşlar. Numaralandırdık hepsini. Hepsini numaralandırdık. 8, 9 diye. Bu da köşe taşıydı. Bu çok zor sökülmüştü. Buradan sökmüştüm onu. Bu şekilde kırıyoruz ufak ufak. En üst kattayız şu an. Taksim 360'ta. Peki İlhan, ben kapatıyorum.
Kapat hadi kapat.
Söyleyeceğim şey var mı? Söyleyeceğim şey var mı?
Yok, hayırlı günler.